İzmir'e Dair TV'den merhabalar. Baksenus'la Sanat Üzerine Sohbetler programından sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Bugünkü konuğumuz, ressamımız Filiz PELİT. Hoş geldiniz Filiz Hanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok teşekkürler.
İyi ki geldiniz.
Sağ olun, sağ olun.
Şimdi bugün sanat üzerine sohbetlerde sizi tanıyacağız. Sanatla ilgili işlerinizi, hayatınızı, altyapınızı, eğitiminizi. Bunları ben sizden duymak istiyorum. Filiz PELİT kimdir?
Kimdir? Tabii.
Sanatla ilgili altyapısı nedir? Onları bizim için anlatır mısınız?
Tabii ki. Buca Eğitim Fakültesi 85 yıl mezunu. Çocukluğumdan beri resme ilgim vardı ve ne yapacağımı o zamandan biliyordum zaten. Ve hayatımın en mutlu zamanları okul dönemi geçti. İyi hocalardan da eğitim aldık. Okul bittikten sonra kısa bir dönem Türk Koleji'nde öğretmenlik yaptım. Sonra kendi atölyem uzunca bir süre hala devam eden çalışmalarımı sürdürüyorum. Yoğun olarak çalışmalar oldu. Geçmişten bugüne kadar 24 kişisel sergi, 100'den fazla da ulusal, uluslararası karma sergi oldu.
Hı hı.
Çalıştaylar oldu. Yurt dışı sergilerimiz oldu bu şeyde. Société Nationale des Beaux-Arts'ın Uluslararası Sanat Kurumu'nun Paris'te her sene açtığı bir fuar var Louvre Müzesi'nin içinde.
Hı. Oo,
Türkiye delegasyonu olarak oraya katıldık. Oradan altın madalyalar, gümüş madalyalar kazandık. Hem bireysel hem de ekipçe değişik ülkelerde sergilerimiz oldu. Amerika, İspanya, Tunus, Romanya, Bulgaristan, İtalya, Almanya. Yani şu anda aklıma ilk gelenler bunlar. Japonya, Tokyo'da karma sergiler ve bu keyifli yolculuğu hala atölyemde devam ettiriyorum.
ne güzel. Atölyeniz nerede?
Alsancak'ta kendi atölyem. Daha önce kardeşimin reklam ajansıydı. Fakat ona daha büyük bir yer gerektiği için ben bir odasındaydım.
Hmm,
Seneler içinde abla gel dedi burada çalış. Gerçekten evden çalışma yerine atölyede çalışmanın keyfi hiçbir şeye benzemiyor. Çünkü çocuklar küçüktü ilk zamanlar ve ben gece 5'ten sabah gece 12'den sabah 5'e kadar çalışırdım. Sabahleyin toplardım. Daha çok akrilik çalışırdım koku olmasın diye. Asla bırakmadım ama çocuk küçük bahanelerin arkasına sığınmadım. Sonrasında o bana verdiği odada başladım. Sonra kendi gittiğinde o atölyede devam ettim. Gerçekten de o atölyeye girerkenki o heyecan, o mutluluk, yaratmanın gücü hiçbir şeye benzemiyor.
evet.
Çok keyifli.
Kesinlikle. Evet, evet.
Çalışmalarınız şu anda da serginiz devam ediyor.
Evet.
Sanat Fabrikası'nda.
Evet.
Çalışmalarınızı seriler halinde yapıyorsunuz. Çok renkli çalışmalarınız var.
Evet.
Renklerin temizliği, berraklığı. Ben sanatla ilgili üretim yaparken ki sanat felsefenizi sorsam.
Tabii ki şu anda 24. kişisel sergimi Kültür Sanat Fabrikası Arkeoloji Müzesi 1.
Hı hı.
kattaki sergi salonunda açıyorum. Bu Denge ve Bilge Kadınlar Tarihin İzinde serisinin toplamı, bir karma yaptım. O yolculuğumu da insanlar görsünler diye. Aslında ilk başlangıçtan itibaren kadınlardı benim konum.
Evet.
Fakat daha böyle fısıltı konsepti vardı. O sanatçı duyarlılığıyla etrafta olan olaylar, mitolojik olaylar, yaşanmış şeyleri yansıtıyordum resimlerime. Daha sonra 2006'da masal serisi geldi. Orada küçük kız çocukları çıkmaya başladı.
Hı.
Kocaman gözleriyle merakla bakan ve aslında en çok masalın yakıştığı çocuklar zaten.
O sırada, o dönemde acaba çocukların o büyüme ve çocuklara masal okuma dönemi miydi?
Büyüme dönemi. Evet, Baksen Hanım olabilir. Bir de şu var. Bir sergiden sonraki hangi adım atacağım ben de bilmiyorum. Bazen son resim içinde çıkan bir figür size bir sonraki resmin konseptini veriyor. Şimdi oradaki bir iki küçük kız çocuğu birdenbire bana umudu, vazgeçmemeyi, o kocaman gözleriyle hayata merakla bakmayı ve başına ne gelirse gelsin yüklenecek ve yenilmeyeceklerini düşünüyorlar. Bizim şöyle bir şeyimiz var, dezavantajımız. Büyüdükçe hayatın ağırlığında doğal olarak gittikçe yoruluyoruz, grileşiyoruz, renklerimizi kaybediyoruz, bazen umutlarımızı kaybediyoruz.
Kesinlikle.
O yüzden ben o umudunu kaybetmeyen çocukları büyüttüm resimlerime de. Daha sonra düşlerinle büyü, düş çocukları anlat bana. Bilge kadınlar böyle oluştu. Zaman içinde planlamadan ama karşıma çıktılar. Bilge kadınlar da ışığını etrafa verebilen, kendiyle kavgası bitmiş, eşitlikçi, adaletli, sevgi şefkat dolu kadınlar.
Hı hı.
Çeşitli semboller kullanıyorum resimlerimde. Bazı resimlerde taşları göreceksiniz. Bazılarında çemberler var. Onlar olmuşluğu, tamamlanmışlığı, taş.
Metaforlarınız aslında.
Evet, aynen öyle Beksan Hanım. Diğerleri de taşlar da bütün bu anlattığım değerlerin üst üste gelmesini sembolik olarak anlatıyor. Onlar küçücük bir yerden üst üste dururlar, devrilmezler zaten. Bilgeliğin temeli budur. Bütün o değerleri gayet dengeli bir şekilde bünyenizde eritebiliyorsanız bilgeliğe ulaşırsınız.
Hı hı.
Hepimizin istediği bu günün birinde inşallah o uyum içinde, o kendi içimizde ona ulaşırız.
Kesinlikle.
Yağlı boya çalışmam tekniğim.
Ama altyapı olarak karışık teknik, sulandırılmış akrilikleri atıp onun üstünden de çalışabiliyorum.
Hı hı.
Kağıt üzerine çalışmalarım var. MDF, ben denemekten hiç şey yapmıyorum. Aynı yol üzerinde farklı teknikleri deniyorum. Bu sergimde de farklı tekniği göreceksiniz.
O sergide derinlik olayı var zaten.
Evet, espas var.
Espas olayı var. O da sanırım katman katman ve farklı teknikleri kullanmanın verdiği bir artı değer olması lazım, değil mi?
Evet, evet. Aynen öyle. Elimden geldiği kadar ona hem bir derinlik hem de plastik olarak hoş bir tat vermek istiyorum.
Hı hı.
Hep deniyorum. Kendime göre plastik olarak doğruysa, o amacıma hizmet ediyorsa o teknikleri kullanmaktan hiç çekinmiyorum.
Ne güzel. Dediniz gerçi rengin, biçimin kullanımında siz neyi baz alıyorsunuz? Yani
Figürler var. Zaten hala figürlerimiz ön planda.
figürler de var.
Onların ifadesi ve ruhunu geçirmeye çalışıyorum izleyiciye.
Hı hı.
Son dönemler de lekenin daha ön plana çıktığı, figürlerin bir geriye geçtiği resimler var.
Hı hı.
Sonraki sergilerde olacak. Siz de biliyorsunuz hani bir resimde hem çok fazla renk hem çok fazla desen hem çok fazla figür oldu mu bazen yorulabiliyor. O yüzden yaparken dinlenme alanlarını, bazı yerlerde canlılığı soğutmayı, figürleri bazen geriye bazen öne çıkartmayı bilmek gerekiyor.
Hı hı.
Bir de renkli çalışmak gerçekten en zoru biliyorsunuz.
Tabii.
Monokrom daha kolay.
Kompozisyondaki, evet, kompozisyonda denge, renk olarak, biçim olarak her açıdan denge çok önemli dediğiniz şey.
Tabii ki leke, leke, biçim. Ben onun için koyarım mesela bir resim yapılırken. Dinlendiririm onu.
Hı hı.
Yakındayken atlayabiliyorsunuz bazı şeyleri.
Uzaktan bakınca.
Giderim, gelirim, dolaşırım. Arada bir ona bir bakarım, bir daha dolaşırım, bir daha bakarım. Bazen yakında görmediğim şeyleri burada olmamış derim.
Tabii.
Bazı resimler çok uğraştırır, bazıları da çok kolay çıkar. O duruma göre.
O artık herhalde o çalışmanın, çalışan kişinin ruh hali, onların hepsi etkiliyor aslında, değil mi?
Kesinlikle. Olmamasına imkan yok. Yani bizim o anki ruh hali bile çıkan resmi etkiliyor. Bazen de kitleniyorsunuz, bir resim çıkmıyor. Bazen de üç resim birden çıkıyor. Coşkunuz yerindeyse, dinlenmişseniz, kafa tam olarak ona hazırsa, konsantreyse muhteşem.
Tabii, tabii. Şimdi Resimlerinizi gördük. Farklı farklı işler, farklı farklı seriler, farklı yerlerde etkinlikler, yurt içi, yurt dışı.
Evet, evet.
Yeni projeleriniz neler mesela? Yeni serileriniz neler olacak?
Yine yeni seriler olacak. O da şu anda atölyede olgunlaşma aşamasında. Zaten önümüzde en yakın olarak Ankara Sanat Fuarı var. Ankara Sanat Fuarı'nda ona katılmak için büyük boyut çizimlerim Art Ankara'da en yakın o.
Art Ankara mı?
Sonra da yine İzmir'de bir kişisel sergim olacak. Ona hazırlanıyorum. Ama tabii şu anki kişisel serginin keyfini çıkarıyorum şu an için.
Tabii tabii.
Karma sergiler de var. Yılbaşı Yolo Art'ta bir tane karma sergi olacak.
Evet evet.
Ara ara böyle karma sergiler, projeler oluyor. Onlara da katılıyorum. Benim için çok keyifli bir süreç.
Evet evet.
İnsanı hayatla barışık tutan, terapi, mutluluk yaratma, o sürecin içinde olmak çok keyifli.
Kesinlikle. Bir de ben şunu biliyorum sizle ilgili. Resim eğitim programları yapıp hazırlayıp sunduğunuzu.
Evet,
Onlardan da bahseder misiniz?
daha önceden televizyonlar, Ege TV, Sky, TRT, değişik kanallarda Filiz Pelit'le resim öğreniyorum. Filiz Pelit'le resme yolculuk. Sanatçıları anlatan kısa kısa videolarla ilgili programlar yaptım. Şöyleydi ki eğitimi ya da maddi durumu yeterli olmayıp sıfırdan itibaren o programı isteyenler desenden başlayıp ilerleyen süreçlerde resmi öğrenebiliyorlar ve başka atölyelere gidip sanatçıların çalışmalarını yapıyorduk.
Hı hı.
Bir dizi halindeydi. Çok da keyifliydi o dönem için ama oldu bayağı şimdi. Şu anda yok, öyle bir şey yapmıyorum.
Hı hı. O dönemin içten gelen bir şeyle olan bir şeydir büyük ihtimalle. Çünkü planlayamıyorsun bu tarz şeyleri.
Evet. Yok, hayır, hayır.
Kendiliğinden spontan bir fikir geliyor aklına ve oradan yürüyorsun.
Evet.
Farklı farklı projeler çıkıyor.
Mesela köşe yazılarım olmuştu. Ben kendimi geliştirmeyi seviyorum. Yani o köşe yazılarımı sanatla ilgili yazarken araştırıyorum. Araştırırken tabii ki yeni bir şeyler öğreniyorum ya da öğrendiklerimi unutmuyorum. Bana faydası olacağını düşündüğüm için de o yazıları, araştırmaları yapıyordum.
Tabii
Televizyon programlarını da ne kadar bir şeyler bir damla içe gelse o mutlaka resme de yansır.
yansıyor kesinlikle.
Evet.
Ne kadar güzel. Biz de yeni işlerinizi, yeni sergilerinizi merakla bekliyoruz.
Çok teşekkürler.
Üretiminiz devam etsin, fırçanız kurumasın diyorum ben. Tekrar teşekkür ediyorum. Geldiniz, kendi renginizi paylaştınız.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten konuk ettiniz, her türlü kolaylığı sağladınız. Burada olmak da çok keyifliydi. Size özellikle bu keyifli sohbet için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bizim de İzmir'e Dair TV olarak bütün sanatçılarımıza, size, herkese iyi ki varsınız diyoruz.
Evet. İzmir'e dair TV'ye de İzmir'e kattığı sizlerle kültür, sanat ve diğer bölümleri için çok teşekkür ediyorum. Çok takdir edilesi işler yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim. İzmir'e Dair TV'den Baksenus'la Sanat Üzerine Sohbetler programımız bugün burada sona erdi. Sanatla kalın, hoşça kalın.